Merhaba sevgili takipçilerim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 6 Şubat 2025 günlerden Perşembe. Cengizhan Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Kombi ve panel montajı yaptık bugün. Kombimiz Buderus GB 122-2 modeli 24 kW bir cihaz. Kalde kolektörlerimizi taktık. Şöyle alt bağlantılarımızı yaptık güzel bir şekilde. 1 metre ilave bacamız vardı. Hemen şöyle arka tarafa doğru çıkarak montajımızı bitirdik. Doğalgaz boruları çekiliydi. Burada ocak hattı yok. Burası şöyle elektrikli ocak kullanıyor. Kombi ve panel montajı yaptık. Panellerimiz Demirdöküm Plus 10 yıl garantili. Şöyle mutfak. Burası General Zeki Doğan Mahallesi'nde bir tane ikiz kuleler var bilirseniz. Oradaki planla aynı müteahhit yapmış. Yani Ankara'nın hemen hemen en büyük mutfaklarından. Orada bir video çekmiştim. Burası da Nata Vega'nın orada Cengizhan Mahallesi. Bayağı geniş yapmış mutfağı. Dediğim gibi burası elektrikli ocak. Kombimiz Buderus taktık. Demir döküm Plus 10 yıl garantili. Hemen şöyle geçiyoruz. Antrede bir tane peteğimiz var. 1200. Buradan şöyle odadaki peteğimiz var. 600'e 1000. Buradan hemen arkadaşlar salona geçiyoruz. Salondan şöyle bir tane 1 metre peteğimiz orada var. Bir tane burada var. Güzel bir şekilde montajlarımızı bitirdik. Kalder radyatör vanalarımız, demir döküm plus peteklerimiz. Şöyle diğer odadaki 400'lük peteğimiz. Bir tane de burada yatak odasında arkadaşlar. Burası hemen Natavega'nın yanı. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Eğer ki petek alacaksanız arkadaşlar, dünyada kendini ispat etmiş, ısı kalorisi de yüksek olan en iyisi Demir Döküm Plus peteklerimiz. Eğer ki bundan alacaksanız kesinlikle bu peteklerden alacaksınız. 10 yılda garantili. Kombilerimiz zaten Buderus GB 122 62 kendini ispat etmiş Buderus'ta bunları alacaksınız. Uygun bütçeye Baymak Doğatek. İşte Baymak Doğatek güzel. ECA Proteus Premix vardı. Yani her marka modelde videolarımda da söylüyorum. Demir döküm Nitromix alacaksanız demir döküm kesinlikle onu almalısınız. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her marka model kombi satışımız vardır. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.